Başlatıyorum arkadaşlar.
Tarık biraz şey gibi konuşmuyor mu? Hani Bir tane film vardı ya, Türk filmi.
Allah'ım inşallah.
Neydi? Hatta Erdal Bakkal oynuyordu. Bir şey bir şey düştü mü neydi ya?
Aa, şeyler gözüküyor Kerem.
Influencer.
Gözüksün kanka, ona göre ayarladım zaten.
Başında bir sana bir
Abi niye söylüyorsun? Tövbe estağfurullah.
Bu arada rolü bilmeyenler için altta yazıyor, haberiniz olsun, üstüne getirseniz.
Ne ki ne yapıyor?
Hepsi yazıyor.
Kontrol tuşuna bastıktan sonra mouse'unuzu üzerinize götürün.
Kontrol. Ha, götürdüm.
Kontrole basınca olmuyor bende.
Kanka mouse imle çıkıyor.
Evet çıkıyor.
Olmuyor işte.
Neden?
Demek ki kurtsun.
Chat'i açınca oluyor.
Aha kahin.
Oza.
Ne oldu lan?
Konuşmayın abi.
Ya beni mi astınız?
Oo, çok iyi, çok iyi. Helal.
Acayip iyi.
Ne oldu şimdi?
Tamam, o zaman Marty Mansi'nin muhafız olduğunu doğruladık. Bu bir.
Muhafız olduğunu değil, masum olduğunu doğruladık. Muhafız kendisini de koruyabiliyor, istediğini de koruyabiliyor.
Aynen.
O zaman Oğuz'a verin, başkan o olsun. Köylüler.
Masum olduğunu. Oğuz abi ama ya kötülük getirecekse?
Ne diyor? Köy halkı
Bir şey olmaz. Lahana getireceğim falan.
<laughs> Lahana getiririm fansını.
Doğru doğru.
Tek başına kazan.
Kara kurt yok.
Lahana istilası değil mi?
Aha.
Merhabalar başkanım, sizin sağ kolunuz olmak beni çok şereflendirir.
Selamun aleyküm. Öncelikle sevgili vatandaşlarım ve vatandaşım olmayanlar, yurt dışı vatandaşları.
Başkanım, lahanalar nereden geliyor?
<laughs>
Oğuz Baha lahanadan nefret ediyormuş, ben de asalım.
Oo, bu vatan hainidir.
Yani yani şöyle bir durum var.
Köyümüzde böyle insanları sevmiyoruz. Çık lütfen.
Şimdi benim Cumhurbaşkanlığımda lahanadan nefret edebilir. Bu ülkede insanların seçim özgürlüğü var.
Edemez. Oğuz abi yapsa.
İsterse bu adam direkt kendi evine kilise yaptırabilir.
O zaman
<laughs> Yaptırırsa helal olsun zaten, saygı duyuyorum.
Heh. Öncelikle vaatlerimden bahsetmek gerekirse
Satanist.
Oğuz abi bir şey soracağım. Bunların parasını devlet mi veriyor?
Bunların de parasını tabii ki devlet veriyor.
Biz yalnız köyüz.
Oğlum devlet nerede? Ağaç var.
Ver.
Burada devlet bizi nereden?
Mert çok konuştu, ver.
Tamam kendinize basın geçin.
Mert çok konuştu, ver.
La bana niye veriyorsun?
Mert fazla konuştu.
Nasıl? Hayırdır? Ya çek.
Oğuz abi niye direkt asıyorsunuz?
Lan Mert'i çekin, Mert'i çekin, çekin Mert'i bize.
Bu kadar basın özgürlüğü, bu kadar basın özgürlüğü fazla.
Oğuz abi. Oğuz abi okunu çekti Oğuz abi.
Beni çek.
Bir kere daha bas, bir kere daha bas.
<laughs> Öldü mü?
Ne oldu?
İnşallah.
Asıldı mı?
Yok asılmadı, asılmadı.
Tamam, ölmedi, ölmedi.
Tamam bir heyecan oldu, tamam sakin olun.
Bu kadar basın özgürlüğü fazla.
<laughs> Tamam bir sakin olun. Bir an ben de korktum.
Geceleri hiç konuşmayın. Chatten yazın he. Ama infoları falan da yazmayın chat'e.
Burnuma kötü kokular geliyor.
Niye kurt musun?
Hayır, biri
Arkadaşlar. Lütfen susalım. Ulan bak yatağımdan uyandırdığınız alarmımdan önce.
Aa, Oğuz asıldı.
Hayda.
Oğlum harbi
Influencer'mış iyi.
Abi.
muhafız lan.
Hayda oğlum, geldiğim ilk günden darbe yaptınız anasını.
Bana ver. Bana ver. Bana ver Allah aşkına bana ver. Bana ver.
Verebilirsiniz.
Bana ver.
Büyük bir info var.
Aa.
Ne oldu?
Ben bug'a girdim.
Ben de bug'a girdim.
Arkadaşlar bug'a girdim ben.
Bir de bug'a
Ben de bak dedim.
Ya belediye başkanını suçsuz yere asarsanız.
Şu an sadece belediye başkanı yeri gözüküyor. Bende hiçbir şey gözükmüyor.
Bende de öyle. Durun durun bekleyin bir.
İşte bu.
Aha.
Olmuyor olmuyor.
Evet arkadaşlar.
Hiçbir şey yapamıyorum ben.
Ben de hiçbir şey yapamıyorum bu arada.
Kendimi görüyorum lan. Kendim hareket ederken görüyorum.
Oğuz abi ekleme oyun ya. Sal şunu Allah Allah.
Ne?
Bence Oğuz abi başkan da öldüğü için trollüyor.
Hepimiz mi? Hepimiz şu anda Oğuz'u görüyoruz.
Aha siz konuşmuyoruz.
Evet.
Sizle konuşmuyoruz. Sizle konuşma. Sizle konuşmayın. Sizle
Arda hoş geldin.
Konuşmasak ne olur? Oyun buglanmış burada. Allah Allah.
Arda takip için teşekkür ederim. Aleykümselam Arda.
Şu an.
Aha.
Aa, ne oluyor? Abi bu ne Allah aşkına?
Info hemen rolleri alayım. Rolleri alayım. Rolleri alayım.
Kim asılıyor kim?
Rolleri alayım.
Allah Allahu Ekber.
Oğlum
Muhafızım ben muhafızım.
Allahu Ekber.
Abi siz ne abi?
Ekber.
Aslı
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ya abi
Hayır, hayır oğlum. Oğlum canı nasıl bundan sonra?
Şey, benim büyük bir infom var, konuşabilir miyim?
Allah'ım beni niye
Kurtulduk.
Kurtsun çünkü.
Gece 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 alo.
Tamam susun gay. Abi iki kişi öldü lan. İki kişi öldü. İki kişi. Çok pis sıkıntı chat. <laughs> Birisi de çıkmış Allahu Ekber Allah.
Ananı.
Allah'ım yarabbim ya.
Baha niye çıktın lan?
Oyun attı.
Aga.
Abi ya böyle bir şey olamaz.
Tamam. Ya biz nasıl seçildik abi? Herkes madem Oğuz abi görüyordu da.
Bilmiyorum. Oğuzhan'ın görevlerinden birisi olabilir bu arada.
Kurtlar rastgele birine oy verdi kanka. Kurtlar rastgele birine oy verdiği için oldu.
Influencer görevleri.
Öyle bir görev yok. Öyle bir görev yok.
Sattılar ya.
Ne?
göremedik kimse de.
Var, geçen gün Şeyle biz seçilmiştik.
Ne?
Bahane biz.
Ama sadece Oğuz abinin oturduğu yer gözüküyordu yani.
Influencer ne?
Ya bende de öyle oldu ya.
Influencer'ın amacı ne?
Görev yapıyorsun. Eğer seçilirsen
Görevim var abi. İlk iki roundda falan böyle birin sol üstte çıkan sen sol üstte çıkan ismi astırmaya çalışıyorsun.
Aynen sol üstte yazı lazım.
Ah girin lan buraya. Hanginiz buraya?
Aa oğlum ben bak ben köylüyüm.
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Ben köylüyüm bu arada.
Ben muhafızım. Yeminle muhafızım.
Ben köylüyüm. Yemin ediyorum ben de köy... Aha. Gitti.
<laughs>
<laughs>
Helal lan.
Bayılmış mıyım beyler?
Aziz sen konuşamıyorsun galiba kanka.
Arkadaşlar ölmüş olabilirim.
Sen uyuyor musun? Yo uyumuyorsun.
Yo. Aa sadece şey kaldı.
İhsan abi buyur.
Teşekkür ederim kardeşim benim.
Arkadaşlar bana verin. Çok büyük infom var. Ben kainim.
İşte burada.
Lan kain benim, kain benim, benim.
Burada.
Uyuşturulmuşsun koçum.
Kain benim.
Tamam abi.
Mert
Çok iyi.
Oha uçuyorum lan.
anestezist.
Kain benim.
Mert anestezist.
Oha uçuyorum.
Mert
Hayır oğlum Aziz konuşamaz.
Caner Rollins söylüyor bu arada.
Aziz konuşamazsın.
Oha uçuyorum.
Konuşamıyorum abi.
Caner Rollins doğru söylüyor bu arada. Ben kainim. İhsan abi sen de köylüsün.
Aziz uyuşturulmuşsun, konuşamazsın.
Bir de şeye bakmıştım. Kimdi lan?
Nasıl aşağı ineceğim?
Öyle bir şey var.
Abiye bakmıştım. İsminden tanıyamadım.
Ya abi Mert şu an Mert ortaya çık.
Meri'ye. Onun da influencer olduğunu biliyordum zaten. Görev görev demişti.
Mert ortaya çık.
Lan aşağı mısın?
Caner sen ne diyorsun?
Ha aşağı iniyorum.
Mert.
Lan ben değilim. Ben şeyim.
Mert'e asalım ondan sonra
Kainim ben.
Neysin?
ben Caner'e de güveniyorum şimdi. Muhafızım deyip yalan söyle.
Tamam da bak şimdi bak. Ben kendimi biliyorum.
Hayır Caner muhafız.
Adam kendini
Hayır Caner
Durun bir. Durun
bayıltmadı nasıl?
muhafız.
bir Caner konuşsun.
Kainim ben. Caner'e baktım. Caner muhafız.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
He.
Ben kendimi biliyorum.
Tamam.
Sen diyorsun ki Mert kainim diyorsun. Aziz de kendi kendini bayıltmadıysa İhsan abi.
Evet.
Ben değilim. Hayır ben köylüyüm.
Ben senin muhafız olduğunu biliyorum. Hayır İhsan abi köylü. İhsan abi düz köylü. Ona da baktım.
Abi kim nasıl o zaman şu an?
Ya
Bu arada anestezist kendini uyuşturabiliyor. Elraen'i kanalında görmüşüm. Anestezist kendisini uyuşturabiliyor.
hayır ya Mert ya da Caner ikinizden birisi ama Caner o zaman şey yapalım ilk baş Mert'e asalım sonra Aziz'e asalım.
Güvenmiyorum.
Ben köylüyüm.
Arkadaş ikinizin de rolünü claimliyorum. Burada bir sürü kişinin rolünü claimliyorum. Kainim ben. Sen düz köylüsün.
Aziz'e baktın mı? Aziz'e baktın mı?
Oğlum söyledim ben zaten sana köylü olduğumu.
Aziz'e bakmadım. Aziz'e bakmadım.
Ya Aziz'e o zaman Aziz'e asalım Caner sonra Mert'e asarız.
Diyorum ki bak. Caner seni suçluyordu. Sen de Caner'i suçluyordun. Ben Caner'in koruyucu olduğunu biliyorum. Senin de düz köylü olduğunu biliyorum.
Bence Mert Hasan.
Caner Caner.
Bence çok büyük kolpa atıyor.
Kolpa atmıyorum şu an bak. İkiniz birbirinizi suçluyorsunuz. Ben ikinizi birbirinden kurtardım. İkinizin rolünü söyledim çünkü ikinizin de rolünü gördüm. İlk ikinize baktım siz misiniz diye. Abi beni asmıyor şu an. Çok büyük hata yapıyorsunuz.
Tamam hata yap. Hata yapmayı seçiyoruz.
Allah amına.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hata yapmayı seçiyoruz. <laughs>
Bu arada Aziz bayılmışken konuştu.
Kanka uyuşturuldun yazıyor bende. Uyudun demedi ki.